Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve e, şeydeyiz. Yaveriye Tokiler'deyiz.
Sizden
Arkadaşlar, arkadaşlar yüzümü göstermiyorum. Neden göstermek istemiyorum? Yüzümü göstermem için arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim mi? yirmi abone beklerim arkadaşlar. yirmi abone fazla görmeyin. Yaveri Toki'de eğer bir gün arkadaşlar arkadaşlarımızdan birin bir, mesela diyelim ki bir kaçınız buraya geliyorsunuz. Ee, ad numaranızı alta yorumlara sabitleyin de ki Yaveriye Toki'ye geliyorum. Ben size konumumu atarım. Gelirsi, gelirsiniz. Ee, öyle konuşuruz. Yüzümü de görürsünüz. Ama arkadaşlar yirmi beş beğeniyi de çok görmeyin arkadaşlar, ne olur.
arkadaşlar
Bakın ben en son on beğeni dedim. Arkadaşlarım on beğeni ne dedi? Sonra on beş beğeni dedim. Ona da o ne dediler. Ee, sonra ben de düşündüm, taşındım, biraz kaşındım. Ondan sonra dedim ki yirmi. yirmi ne dedi? Dediler. Sen onu biraz yirmi beş yap dediler. Ben de yaptım. Şu an arkadaşlarım burada da yüzünü göstermek diyorlar ki sen bizim video çekerken videomuzu gösterme. Aa! Oho! Hocam ya biz niye buradan iniyoruz? Mal saçma sapan bir şey. Arkadaşlar şelale gibi akıyor bakın orada. Bakın oradaki tozlar şelale gibi akıyor.
hadi arkadaşlara
Ya ben bir şey diyeceğim. Ah bekle şöyle yapacağım. Ay! Ya hocam annelere çiçek götürmesini istiyorsanız işte böyle. Burada bir sürü çiçek var. Ben şöyle geleceğim. Arkadaşlar yirmi beş beğeniyi bakın. Arkadaşlarım dedi bak.
on bin beğeni yer.
yirmi beş. Oha lan on bin beğeni ne?
On bin beğeni yer. Bir milyar beğeni istiyorum.
Adamlar mı sıkıştı? yirmi beğeni de değil yani.
Bir milyar.
Arkadaşlar yirmi beş beğeni yaparsanız yüzümü yüzde yüz göstereceğim. Yüzümü göstereceğim. yirmi beş yok lan o kadar da yirmi beş beğeni. Kaç yapayım onu?
İki sıçıyor sıçıyor arkadaşlar.
Neresi sıçıyorum? Bak bir tanesi burada götünü gösteriyor bak. <laughs> Geri zekalı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ya bakın toz topraktan çıktığım için. Şu an mal gibi bir yerdeyim. Spor aletlerindeyim. İki geri zekalı orada kavga ederken ben de burada. La hazır şurada direksiyonlar vardı. Ayakkabımın içine toz girdiği için. Şu an ben bir şey yapamadım. İşte de burada bazen geliyoruz diyoruz ki hadi gelin yarışalım. Araba sürelim diyoruz. Buradan ben şöyle koyayım. Bekle. Yok lan dur dur bekle. Bir ta taş yok mu taş? Taş. Lan taş. Şimdi arkadaşlar ben şu kamerayı şöyle koysam. Yok lan kamerayı nasıl koyayım?